Ne güzel yakışmış sesine.
Ne güzel geldi ya.
Nasıl yakışmış?
Çok teşekkür ederim.
Çok yakışmış yani.
Çok teşekkürler, sağ olun. Ben de çok hakikaten çok böyle yürekten, çok severek seslendirdim.
Yani bu...
Alper de müthiş bir orkestrasyon yazdı şarkı için. Bizim çok çok içimize sindi. Hatta daha da bizi mutlu eden şey kendi şirketimizi kurduk bu
Ya ne güzel.
Aa ne güzel.
single'ı çıkartmak için. Evet. Biraz önce de bahsettiğim gibi malum artık plak şirketleri böyle alternatif çalışmalara pek fazla şans vermiyorlar. Çünkü her şeye böyle tutar ya da tutmaz gözüyle bakıyorlar.
Çok kaliteli buluyorlar. <laughs> O yüzden.
O yüzden bu daha da mutlu etti bizi. Kendi şirketimizden
Bir de
Herkes
çıkarttık.
ticaret oldu. Güzel.
bugün herkes biraz önce Fettah Can'la Cansu Can vardı. Onlar da yeni şirket kurmuşlar.
Ha, süper.
Ah süper, çok iyi yapmışlar bence.
<laughs>
Aklın yolu bir.
<laughs> Aynen.
Harika, hayırlı olsun. Bu arada sadece şirket ortaklığı değil, aynı zamanda bir birliktelik, çok güzel bir birliktelik yaşıyorsunuz.
Çok teşekkürler. Çok şükür her şey yolunda.
Teşekkürler, sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Nasıl, evlilik var mı? Ne düşünüyorsunuz? Nedir durum? İnşallah.
İnşallah Allah'ın izniyle istiyoruz tabii ki.
Aslı Gönül ne diyor?
Aslı Gönül çok mutlu. Aslı Gönül her zaman o da hayata pozitif bakan, güzellikleri gören bir evlat.
Ne güzel.
Mutlu, keyfi yerinde onun da.
Süper. Siz iyi anlaşıyor musunuz?
Çok iyi anlaşıyoruz.
Harika.
Beraber müzik yapıyoruz, sohbet ediyoruz. Çok yani birbirimizi çok seviyoruz.
Alper herkesle çok iyi anlaştığı gibi Beste'nin oğlu, evet.
Rüzgar? Ne? Aşık Alper.
<laughs>
<chuckles>
Ben de
Öyle
Rüzgarı da gerçi.
Rüzgar'a aşığım.
mi?
Evet ya, Alper gerçekten o kadar naif, o kadar böyle, nasıl söyleyeyim, o sevgisini karşı tarafa aktarabilen bir kişilik ki Rüzgar çocuklar evet herkese çok kolay anlaşır belki, hani iletişim kurabilir ama Alper'e özel bir sevgisi var. İpek'i tabii ki daha eskiden beri tanıyor ama ilk diyor ki hadi diyor ne zaman gidiyoruz? Eskiden İpek'lere diyordu, şimdi Alper'e. Beni Alper'e götür. Alper'i özledim. Yani
Ne güzel.
Evet.
bunu duymak bir çocuktan, onların derler ya çocuktan al haberi, hissediyorlar. Alper muhteşem bir insan.
Ben de onu çok seviyorum. Çok teşekkürler.
Ben arada gönül koyuyorum ama şimdi işte çok yakın zamanda da Beste Rüzgar'la birlikte 23 Nisan'da bir çocuk şarkısı çıkarttık.
<laughs> Çocuk şarkılı. Evet.
Haydi diye.
Evet.
Klibini de çektik çocuklara armağan olsun diye.
Albümü de gelecek inşallah.
Albümü de evet 10 şarkılık bir albüm geliyor arkadan, çocuk şarkıları albümü ve üçümüz seslendiriyoruz. Onun çalışmaları esnasında tabii çok sık görüşüyoruz ve Rüzgar kapıdan içeri girer girmez direkt benim önümden geçip böyle Alper'e
Çok güzel.
Alper. <chuckles>
sarılıyor. Diyorum Rüzgar artık yok yok üzülme gel seni de çok seviyorum diyor. Bir
Ha, çok.
Ah.
de böyle nasıl bıcırık, nasıl tatlı, nasıl şeker.
Evet.
Çok özel bir çocuk gerçekten.
Çok çok özel, çok akıllı maşallah.
Tam aile şirketi olmuş.
Allah nazardan saklasın.
Birisi klipte oynuyor, birisi <laughs> albümde yer alıyor.
<laughs>
Ne güzel.
Evet.
Çoluk çocuk hep beraber.
Herkes birlikte iş yapıyor.
Evet.
Harika, ne mutlu, ne güzel bir aile.
Çok şükür. Çok şükür.
Çok şükür.
Beste sen Belgesel çekecek miydin? Çekiyor muydun Kayahan belgeseli? Ne durumda? Öyle bir röportajında okumuştum. Ya da düşünüyor musun?
Aslında onu İpek'le bizim, evet, beraber düşündüğümüz, çünkü babam çok özel bir insandı.
Beraber, evet.
Herkes özel tabii ki. Dünyada var olan her şey çok özel ama babam bizim için çok değerli ve çok önemli en öncelikle.
Türkiye için de çok önemli. Kayahan çok önemli.
Evet, evet, evet. Ve onun her zaman biz var olduğumuz sürece yaptıklarıyla, bildikleri var, insanların, sevenlerinin bilmedikleri tarafları da var. Onları ne kadar çok paylaşırsak babamın da enerji olarak burada olduğunu bildiğim için onun da huzurlu ve mutlu olacağını biliyorum. İnsanlar da o bilmedikleri taraflarını öğrendiklerinde her seferinde sanki yeni bir Kayahan'la tanışacaklarını hissediyorum. Onun için böyle çok güzel fikirlerimiz, evet.
Olacak mı?
Evet, evet,
Belgesel değil keşke.
Bunu kesin yapın.
inşallah çok istiyoruz.
Kesinlikle çok çok güzel, evet.
Gerçekten bütün nesillere kalacak bir kalıcı bir çok güzel bir belgesel için.
Bir kere çocuklarımıza çok güzel bir anı ve hatıra olacak ve sanatçılar gerçekten, müzik hiçbir zaman ölmüyor.
Aynen.
Biz olmasak da belki Rüzgar'ın çocuğunun çocuğu, Aslı Gönül'ün torunları yine bir şekilde bu şarkıları dinlemeye devam edecekler.
Sanatçıları ölebilir mi? İpek mitinglerde tekrar bir aşk hikayesi nasıl bütün Türkiye'yi ayağa kaldırdı yani.
Mümkün değil. Tabii. Evet.
Evet, yani hep herkesin ağzından dinlemek tabii ki bu şarkıları çok... Kayahan zaten çok özel bir insan.
Çok.
Türkiye hiçbir zaman onu unutmayacak. Çünkü herkesin kalbinde ve yaşanmışlığında yer alıyor.
Aynen.
Bu çok özel bir şey. Allah herkese nasip etsin böyle güzel hatırlanmayı, böyle güzel anılmayı.
Amin.
Biz de elimizden geldiği kadar her zaman için onun bıraktıklarına ses ve nefes olmaya gayret ediyoruz. İnşallah belgeseli de yapacağız Beste ile birlikte.
Ay ne güzel.
Çok istiyoruz onu gerçekleştirmeyi ama Kayahan da zaten bütün yaptığı her şeyde çok titiz bir insandı.
Çok.
Biz de her yaptığımızı çok titizlenerek yapıyoruz onunla ilgili. Ama hiçbir zaman bırakmıyoruz, bırakmayacağız da. Biliyorsunuz Yolu Sevgiden Geçen Şarkılar Senfonik'te yapıyoruz. Şefimiz Alper Kömürcü ve
Evet, iyi ki doğdun Kayahan.
Evet.
evet, orkestrasyonların tamamı ona ait. Müthiş bir senfoni orkestrası eşliğinde çok güzel konserler yapıyoruz.
Çok.
O ayrı bir projemiz ve orada da görüyoruz nasıl unutulmaz olduğunu. Onun dışında her sene İyi Ki Doğdun Kayahan konserleri düzenliyoruz. Vesile oldu, bunu da söyleyelim. Bu sene Pembe İzler Derneği yararına yaptık.
Ne güzel.
Kadın kanserleriyle ilgili bir dernek ve ben yönetim kurulundayım Pembe İzler Derneği'nin. Bu sene Pembe İzler Derneği yararına olması da bizi ayrıca mutlu etti. Çünkü biletlerden gelen tüm gelir kanserli kadınların tedavisi için kullanılıyor. O da ayrı bir mutluluktu bizim için.